Ne yapacağım evim var, ne yapacağım malım var, ne yapacağım kaç tane çocuğum var, ne yapacağım? İslam'ı yaşamakta hürriyetim yok. Onun için ölüm temenni edilecek. Neden? İşte Müslüman derde düşecek. Müslüman sıkıntıya düşecek. Ne zor seçimler insanlara teklif ediliyor değil mi? Yani tabii bu hadis-i şerifler. Seyeti aleykum zaman. Başınıza bir zaman gelecek. Yughbatu fîhir raculu bi khiffetil hâl kemâ yughbatu fîhî bi kesratil mâli vel veled. Nasıl gidiyor? Malı çok olan, çocuğu çok olana gıptayla bakılıyor, imreniliyor, özeniliyorsa o zamanda da malı az olana, çocuğu az olana gıpta edilecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: "Hayrukum ba'del miyeteyn." Sene iki yüzden sonra sizin en hayırlınız hafiful hal. Yükü az olandır. Sahabe hemen sordu. Kıyle ya Resulallah ma hafiful hal? Yükü az olan nedir? Kimdir? Buyurdu men la ehle lehu ve la veled. Çok eşi, çok çocuğu olmayan. Çünkü neden? Çok, tabi burada evlenilmesin manası çıkmaz. Çünkü en nikah sünneti ve fitrati, benim fıtratım, benim sünnetim evliliktir. Femen ragibe an sünneti feleyse minni. Sünnetimden yüz çeviren benden değildir. Evlinin iki rekatı, bekarın yetmiş rekatından eftaldir. Evlilik teşvik edilmiş bir ameldir. Ama çocuğu artırmak, çok çalışmak gerektirir. Çok çalışmak, çok mal kazanmak hırsı gerektirir, ibadetlere gevşeklik getirir. Yani bu da var, o da var. İşin iki tarafı da var. Ama namazı bırakmadan, orucu bırakmadan, zikri bırakmadan, geçen hafta söyledim. La tulikum envâlukum ve lâ evlâdukum an zikrillah. Malınız çocuğunuz olmasın demiyor. Malınız çocuğunuz zikri benim zikrimden alıkoymasın. Burada işte dengeyi sağlamak lazım. Evliya Allah'tan biri şöyle dedi. Hatta falan veli benden büyüktür. Dediler niye? Onun çok çocuğu var, çok sıkıntısı var dedi. Benim yok dedi, onun için e, ben çok ibadet yapıyorum ama hatta dedi senin çoluk çocuğun senden bir şey istediği zaman sen de onu alma imkanı olmayıp kalbinde bir üzüntü geldiği zaman benim bütün amellerimden üstün oluyor senin o helal rızık endişen. Bu bunlar ama hadis-i şerifte iki yüzden sonra, hangi iki yüzden sonra? Sahabe bunu kendilerinden sonraki, yani Resulullah'tan sonraki iki yüzden sonraya aldılar. Ama şimdi bin iki yüzü de geçti.
Yani birinci iki yüzü de geçti, binden sonraki iki yüzü de geçti. Binden sonraki iki yüzü ne kadar geçti? iki yüz yirmi beş geçti. iki yüz yirmi beş sene daha geçti. İkinci iki yüzü. Netice itibarıyla hakikaten efendim şiddetler, zorluklar, geçim sıkıntıları, eziyetler, efendim güvenlik bozulması, efendim e, yönetimi şerlilerin devralması, kötülerin eline geçmesi, zenginlerin cimri olması, zekat sadaka müessesesinin işlememesi, yoksulların tamamen mağdur kalması, çoluk çocuğuna bakamaması gibi şeyleri sıralayacak olursak, kıyametin orta alametlerinin tam ortasındayız. Yani bütün bu sayılanlar şu anda yaşanmakta. Yine bir hadis-i şerif. Kadınların artması, erkeklerin azalması. Şu andaki istatistikleri biliyor musunuz? Durum ne? He? Kız çok doğuyor ve kadınlar fazladır. Tabi bu daha artacak. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki mineşrâtu sâ'ati en yekillel ilm. Kıyamet alametlerindendir, ilim azalacak. Ve yazarel cehil, cehalet yayılacak. Ve yazarel zina, zina belirgin hale gelecek. Ve tekfûren nisa, kadınlar çoğalacak. Ve killur rical, şu anda doğumlarda da kadın oranı fazla. Kız çocuğu fazla. Erkekler azalacak. Hatta yekûne li hamsîne emrâten el kayyimul vahid. elli kadının bir tane adamı olacak. elli kadına bir adam düştüğü oran olacak dünyada. Bu da neden? Artık işte yıkımlar, kıyımlar, iç savaşlar, dış savaşlar vesaire. Bundan sonra da neler olacak? Allah bilir. Hadis-i şerifte buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem yurar raculul vahidu yetba'hu erba'ûne emra'aten yelüzne bi min killeti rical ve kesret nisa. Bir adamı göreceksin, kırk kadın ona sığınmış. kırk kadın bir adama sığınmışlar. Erkek az, kadın çok olacağını kainatın efendisi haber veriyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan sonra yani bütün bunlar nereye taalluk ediyor? Bütün bu meseleler zaharal fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nas. Karalarda, denizlerde fesat çıktı. Bütün bu fesatların, bozgunların, hayırsızlıkların, bereketsizliklerin, denizlerdeki kirlenmenin, havalardaki kirlenmenin, kanserin çoğalmasının, hastalıkların artmasının, bütün bu gün efendim şerlerin sebebini Allah Teala bu ayetinde beyan ettiği üzere insanların kendi elleriyle yaptıkları günahların faturası dünyada çıkıyor. Allah Celle Celaluhu cümlemize tevbe-i nasuh nasip etsin. Ya bela, bela, bela.
Yok ozon tabakası delindi, yok küresel ısınma, yok buzullar erimeye başladı. Oradan Avrupa'yı sel alacak, öbürünü yel alacak, kasırga şurayı sardı. İşte görüyorsunuz, karbon gazı şöyle oldu, monoksit bilmem ne, o onu zehirledi, bu bunu şey etti. Öyle mi? He? Fesat belirgin hale geldi. Ondan sonra Allah muhafaza etsin yine en büyük tehlikelerden birisi, Acemler ve Rumlar, yani Avrupa, işte Hristiyanlar, efendim, e, İslam beldelerini kuşatacaklar. Bu da bu da vuku bulan alametlerden. Yuşikü ehlül Irak la yucba ileyhim kafizun ve la dirhamun. Bunu bir daha okuduk. Yakında Irak diyor istila edilecek. Irak istila edildi. Ne buğday, ne dirhem, ne para gelmeyecek. Minen özake nereden başlarına gelecek? Sordular min kıbelil acem, Acemler tarafından dedi. Burada Acemler iş yaptı. Tabi İran milleti nedir? Acemdir. Sonunda tabi o bu hadisin İmam-ı Nevevi'nin anladığı manada geçmişteki tahakkuku vuku'u neyle oldu? Moğolların, Tatarların yani Moğolların, Hülagü'nün Irak'ı meşhur işgali, bir milyondan fazla insanı kıyması vesaire, Bağdat'ı harap etmesiyle bu hadis-i şerif vuku buldu. Ama bu hadis-i şeriflerin bir kere, iki kere vukuuyla o zamandaki ulemanın yorumuna o uygundur, doğrudur. Ama bu demek değildir ki bu hadise tekrarlanmayacak. Ve neticede şu anda da Irak ne altındadır? İşgal altındadır. Tabi bu Şia, Acemler de bunlar da doğru bir ayakkabı değildir. Amerika ile kavgalı gibi görünürler ama yine tavşana kaç tazıya düt bir usulü anlaşırlar. Bak şimdi Irak'ınki gitti İran'a. Değil mi? Oradan dediler Amerika rahatsız oldu. Hiç de rahatsız olmadı. Sen karıştırma. Onlar Şia mezhebini yaşatmak isterler, ehli sünneti kıymak isterler. Mesele bütün oyun yorgan gitti, kavga bitti. Dünyadaki oyun ehli sünnet üzerinde oynanıyor. Oyunlara gelmeyin. Şia'nın Amerikan düşmanı görüntüsüne aldanmayın. Irak işgal edilirken en büyük yardımı Şia yapmıştır. Ve Sünnileri arkadan vurmuştur. Burada Suriyeli bir alim geldi anlattı değil mi? Suriyeli bir alim burada vaaz etti, bir kere getirdim size. Binlerce genç dedi, arkadan kurşunlanarak şehit edildi. Irak'ı müdafaa ederken arkadan kurşun Acemlerden geldi. İranlılardan geldi. Şia'nın, Şia mezhebinin ehli sünnete çok büyük düşmanlığı var. Onların Kerbelası, biliyorsunuz Necef'i, Hazreti Ali, Hazreti Hüseyin türbeleri Kabe'den üstün geliyor onlara. Onun için onların bütün idealleri orayı tamamen ele alıp ehli sünneti tamamen çıkartmaktır. Bunlara dikkat edin, bu oyunlara gelmeyin. Ehli sünneti Şia'yla sakın denk tutmayın.
Tüm mekale yuşikü ehlü Şam. Şimdi sıra Allah muhafaza inşallah Şam'a gelmesin. Çünkü bu hadiste diyor ki sonra Şam ehli. Bak, Irak'tan sonra ne diyor hadis? Bu hadis Sahih-i Müslim hadisidir. Şam ehline en la yücbe aleyhim dinarun ve la müdyün. Onlara da ne para, ne erzak, ne azık gelmeyeceği zaman yaklaşmıştır. Onlar da muhasara altına alınacak. Onları kim yapacak sordu. Min kıbeli Rum, o da Rumlar. Yani şu andaki Hristiyan ülkelerin toplumundan gelecek bir felaket haber veriliyor. Resulullah sonra sordu. Biraz sustu sustu. Sustuktan sonra buyurdu ki yekûnü fî âhir ümmeti halifetun yahtil mâle hatiya lâ ya'uddu adda. Ama ümmetimin sonunda bir halife gelecek Hazreti Mehdi. Malı öyle bir dağıtacak, öyle bir bolluk bereket saçacak ki hiç sayma bile yapmayacak. Sayım mayım yok. Al hazine senin. Hazreti Mehdi. Demek ki Şam'ın işgalinden sonra da Hazreti Mehdi'nin gelmesinin yaklaştığına bu hadis işaret ediyor. Çünkü mübarek biraz sustu, peşinden sonunda da bir halife gelecek, bütün malı dağıtacak dedi. Buradan da o hadisi tabi ulema anlamışlardır. Dolayısıyla efendim İslam devletlerinin kuşatılacağı, e zaten anlatıyorum da Çanakkale nedir? Bütün dünyanın gavuru toplandı. E, bu İslam ülkesini istila için, İslam'ın kökünü kurutmak için ama Allah onları denize döktü, fırsat vermedi. İşte Çanakkale'den sonra işte hala oradan Irak'a, oradan Şam'a böyle bir gariplik içerisindeyiz. Ve uttum min haythu bede'tum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Mün'atil Iraku dirhemaha ve kafizeha ve mün'atil Şamu mudiyaha ve dinaraha ve mün'at Misru irdebaha ve dinaraha. Sonra da Mısır. Öbür hadiste yakında Irak, sonra Şam, sonra Mısır. Mısır da Sina, Yahudinin en büyük emeli nereden neresi? Nil'le Fırat arası. Nil nerede? Mısır. Mısır da yakında kuşatım altına alınacak ve Mısır da parasız pulsuz kalarak çökertilecek ekonomik ve iktisadi yönden ve Mısır'da da büyük bir e, muhasara yaşanacak. Resulullah buyurdu: ve uttum min haythu bede'tum ve uttum min haythu bede'tum ve uttum min haythu bede'tum. Üç kere başladığınız gibi garipliğe döneceksiniz. İslam'ın başındaki gariplik tekrar gelecek ve ondan sonra artık Allah Hazreti Mehdi ile tekrar sonunu getirecek inşallah. Şehide alâ zâlike lahmu Ebi Hurayrete ve demuhu. Ebu Hureyre dedi ki, etim kanım şahit oldu, Muhammed Mustafa bu hadisi buyurdu dedi. Etim kanım şahit oldu. Sallallahu aleyhi ve sellem İslam ülkelerinin kuşatılacağını Resulullah çok üzülerek Haber verdi. Bunlar tarihte yaşandı ama tekrarı şu anda yaşanıyor. Tarih tekerrürden ibarettir. Ah ibret alınsaydı tekerrür eder miydi? Ama ibret alınan bir durum yok. Müslümanı Müslümandan boğduruyor. Orayı işgal ederken oradaki başka bir Müslümandan destek alıyor. Tek tek lokma halinde bölüyor. Yiyor, yutuyor. Herkes bana dokunmasın, ona ne yaparsa yapsın zihniyetiyle elli altmış tane İslam ülkesi geçiniyor. Hiçbirinin mahalle kadar hükmü yok. Ne olacak? Şimdi siz kendinize bakın ne olacak. Bir tevbe yapacağız. Yeniden İslam'ı, ehli sünneti yaymaya çalışacağız. Eve, ocağa, her yere ehli sünnet itikadını, sohbetini duyuracağız. Yeniden biz İslam'ı yaşayıp yaşatırsak inşallah Allah Celle Celaluhu tekrar bize bir emniyet ve hürriyet ihsan edecek. Vatanımızı da böldürmeyecek inşallah. İç savaştan, dış savaştan muhafaza edecek inşallah.